Numerik konsantrasyonlar ile insan maddesinin restorasyonu, Cilt 1 ve Cilt 2 kitapları insan anatomisinin yer aldığı kitaplardır. Bu kitaplarda yer alan tüm yöntemler önleyici sağlık ve gençleştirme amacıyla uygulanabilir. Eğer kişinin fiziki bir sorunu var ise onarılma ve yeniden canlandırma için de uygulayabilirsiniz. Bedenimizde her noktaya denk gelen sayı sekanslarının bulunduğu kitaplardır. Bu kitap aracılığı ile göz yapısı, el, ayak, kalp, akciğer, karaciğer gibi yerlere ve bütün bedene çalışabilirsiniz. Kitaplarımız Amerikan baskı cilt şeklinde satılmaktadır. Tüm Türkiye'ye kargo ile ücretsiz gönderilmektedir. Doktor Grigori Grabovoi'nin bilimsel öğretileri, herkesin yaşam hedeflerine ulaşabilmesi için hazırlanmıştır. Öğretileri, merkezimiz aracılığıyla alan kişilerin bu bilgileri başkalarına seminer yoluyla aktarmaları mümkündür. Doktor Grigori Grabovoi tarafından hazırlanan bu öğreti kitapları ışık teknolojisiyle yazılmıştır. Sipariş için iletişim telefonlarımız 0312 468 0002 ve 0312 446 44 01. WhatsApp numaramız 0544 310 46 63. Adresimiz Çankaya Mahallesi, Üsküp Caddesi, Erim İş Merkezi numara 16 kat 4 Daire 19 Çankaya, Ankara.